Kıskanmamak neymiş görürsün.
Sanem, Sanem ne yapıyorsun sen? Nazar değecek sana.
Ne alakası var, neden?
Ne neden, ne neden hiç bilmiyormuş gibi bir de bana oyunlar yapma böyle. Al şunu.
Tamam C C, tamam.
Siz de işinize bakın. İşine bak. Yürü. Gel buraya. Gel. Herkesin gözü senin üstünde. Nasıl bakıyor herkes görmüyor musun? Ama asıl görmesi gereken Can Bey daha gelmedi.
Can mı?
Hı.
İlgilenmiyorum.
Nasıl?
Yani o kişinin ismini duyunca bana bir şey olmuyor. İlgilenmiyorum.
O kişi dediğin Can Bey.
Evet. Ya hiç etkilenmiyorum ben ismini duyduğumda. Söyle bak.
Can Bey. Can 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 can.
Kalbim resmen atmıyor gibi şu an. Öldüm mü acaba ben? <laughs> Tansiyon yok, şeker yok, kolesterol yok. Hiçbir etkilenme durumum yok. Gayet iyiyim.
Ama yani Sanem bu nasıl bir ilişki denklemi? Böyle bir şey yok. Böyle giyinmişsin manken gibi rakkada takkada geldim buraya, yangın çıktı biraz önce koridorda. Neden?
C C, bu benim her zamanki halim. Birkaç eşya unutmuşum. Geldim, alacağım, gideceğim, bu kadar.
Hı, eşyaları... Can Bey.
Etkilenmiyorum C C, etkilenmiyorum.
Can Bey geliyor.
Ne diyorsun ya?
Topla eşyalarını hadi Sanem. Eşyalarını toplamaya gelmişsin ya, eşyalarını toplasana. Neden eşyalarını toplamıyorsun? Eşyalarını hemen topla. Hadi topla, topla. Niye bakıyorsun abi?
İnsanı var ya çok zorluyorsun. Benim birkaç eşyam Can Bey'in odasında kalmış da. Onları alayım çıkayım.
Hmm. İşinize bakın!
Can Bey. Kolay gelsin Can Bey. Ee, ben birkaç eşyamı unutmuşum sanırım. Ee, aklınızı almaya gel... Ee, eşyalarımı almaya geldim de. Helal. Helal.
Tükürüm genzime kaçtı. Konsantre olamadım ben, ne dedim?
Ee, eşyalarım burada olabilir mi acaba diye.
Olabilirsin, neden olamayasın? Olabilir yani. Ee, koku?
Ah, ben çok parfüm sıktım sanırım. Rahatsız olduysanız eğer ben pencereyi açayım.
Sakın. Hayır. Soğuk. Kaçmasın, açmasın, açma, ee, kalsın.
Rahatsız olmayın diye söylüyorum aslında.
Olmuyorum. Niye biliyor musun? Çünkü hafiften böyle inceden, ufaktan nezle de gibiyim.
Hı hı.
<clears throat> Öksürdüm falan, oradan da anlamışsındır. Biraz burnum tıkalı. Alıyorum kokuyu ama böyle çok buram almıyorum yani. Ee, kafi miktarda alıyorum.
Şansa bak. Mikrop çok. Kırılıyor ortalık. Belki virüs falan kapmışsınızdır. Mikroptan dolayı. İyi. Ben o zaman eşyalarıma bakayım.
Bura, şeyler mi? Dosya mı?
Aa, evet. Çok pardon.
Yani şey olmuş ya biraz. Şey olmuşsun yani.
Mesela?
Ee, doğru kelimeyi de bulmaya çalışıyorum şimdi. Yani e, iddialı orası kesin, Allah nazarlardan saklasın zaten. Ee, evet değişik sanırım doğru kelime.
Na- nasıl değişik?
Değişik olmuşsun yani.
Değişik olmuş.
Hı hı.
Sen de öyle. Hı? Topuzun ilk güne dönmüş.
Ha evet. Daha çok yakıştırıyorlar. Nasıl?
Evet evet iyi. Yani takılar falan. Yine yıldızlar. Galaksi kurmuşsun tekrar. Güzel, hoş.
Kemer detayım var.
Evet, hoş, çok beğendim. Şimdi şeyi merak ediyorum. Albatros dövmen mesela. Albatros acaba yerinde mi yoksa kaçıp gitti mi?
Kaçsa da o döner. Eğitimli ya, eğitimli bir kuş. Uslu döner.
Dönmez, dönmez o. Takılar falan rahatsız etmiyor herhalde. Güzel. Ee, seni düşündüğüm için. E, sonuçta çocuk değilsin. Ee, ama yine de rahatsız etmesin diye söylüyorum.
Ben aynıyım ya, bildiğin gibi işte. Ben her zamanki ben yani de. Sen bir acayip. Yani bak hava kapalı. Sulu sulu kar yağıyor. Lapaya dönüşebilir her an yüksek ihtimal. Yani mevsime çok uygun gelmedi kıyafetin. Biraz e, açık yani şey.
Ee, ben
Üşütebilirsin yani, üşürsün gibi geliyor bundan.
ee, anladım. Yani şey, arkadaş olarak ben uyarıda bulundum zaten.
Çok sağ ol arkadaşım. Bulabildin mi e, aradığın şeyi?
E, dosyalarımı buldum, kendi işlerimi buldum da kalpli kalemimi arıyorum.
Hı hı.
Hah! Evet. Kalpli kalemim. Kalpli kalemimi buldum burada.
Hı hı. Tamam.
E, kalem bile kalpli yani kalp var kalemde.
Benimki kırıldı.
Ben vereyim kalbimi. Ee, kalemimi vereyim.
Lazım olmaz diye düşünüyorum bu saatten sonra artık.
Olmaz diyorsunuz.
Hı hı.
Görüşürüz o zaman. En azından kısa bir süre için.
E şey, e, dosya sanki kaldı.
Dosya, dosya evet. Ee, dosya kaldı orada, evet. Dosyayı alayım. Çünkü bunlar benim son çalışmalarım. Alayım. Yine de dövmeyi kontrol edin derim ben. Ay, zehir gibi yakışıklı. Aa, bulanık görüyorum.
İnsafsız ne yapmış öyle ya? Kum saati gibi.